Mustafa şans mans deme yani. Hazırlıksız röportajlar.
Teşekkürler.
Çok çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Bekliyoruz aşağıda.
Evet, kayıttayız, buyurun. Ses versene Recep bir.
Tamam mıyız?
Ses ver bir Recep.
Ses.
Tamam, evet buyurun. Recep mikrofonun kapalı.
Evet.
Recep mikrofonun kapalı.
Ee, bir kere öncelikle e, şunu söyleyeyim.
Yo.
Ee, yeni gazino, ya bu gazino konseptinin tekrar gelmiş olması e, beni çok mutlu etti. Çünkü çok özlediğimiz bir konseptti bu. E, ve yeni gazino da bunu gerçekten çok güzel bir şekilde yapmış. E, çok güzel eşleştirmeler yapmış. E, ben çok eğlendim. İnşallah herkes de çok eğlenmiştir. Ee, bu kadar kalabalık da beklemiyordum açıkçası. Çok büyük bir mekan. Ee, bayağı da doldurduk, özlenmişiz. Güzel bir program oldu. Ee, öyle yani.
En son ne zaman bir gazinoda çıkmıştınız efendim?
Gazino'da ay iki bin, iki bin, iki bin üç falandı galiba. Ee, Sacit Aslan Taksim Maksim'i tekrar bir hareketlendirmeye karar verdi. Küçük bir kadroyla ben çıkıyordum. Arkasında daha benden sonra Mehmet Ali Erbil çıkıyordu. Mehmet Ali Erbil'den sonra da Emel Sayın çıkıyordu. Böyle üçlü bir kadro vardı sadece. Ee, çok güzel geçiyordu, çok hoştu. Ve bu arada ben zaten on altı yaşında ilk Maksim Gazinosu'nda başladım çalışmaya. Orada fasılda kemençe çalarak, vokal yaparak, fasılda söyleyerek. O yüzden gazinoların anlamı benim için, e, büyük, farklı.
Ee, ben şunu soralım. Yakın zamanda bir sağlık problemi yaşamıştınız. Ee, şu an durumunuz nasıl?
Ee, şu an iyiyim. Ee, en azından ne olduğunu öğrendim. Bir, e, tiroidlerle ilgili Hashimoto diye <laughs> bir hastalıkmış bu tiroid bezleriyle ilgili. Ve o çok fazla çalışıyormuş bende. E, bunun en büyük özelliklerinden biri de kilo vermeyi engelliyormuş ve ben ona rağmen on beş kilo verdim. Dedim ki herhalde ben Hashimoto olmasaydım şu an otuz altı beden karşınızda olacaktım. Neyse, tedavime başladım. Ee, şimdi her şey yoluna girecek.
Kilo vermenin e, ekstra bir zararı oluyor mu peki bu hastalıkta?
Hayır, hayır, hayır. Yani şöyle, çok yükseldiği zaman, e, kilo vermeyi engelliyor, halsizlik yapabiliyor, depresyon yapabiliyor. E, ama, e, Allah'tan ben, e, e, tabii kimsenin gidip de aklına ge-, ge-, gelmez. E, doktor bey benim Hashimoto'm var mı acaba diye. <laughs> Belki ilk defa siz de benim gibi ilk defa duymuşsunuzdur. E, kanda böyle bir şey çıkınca, e, anladım ki diyorum ya on beş kiloyu verdik gerisi niye olmuyor falan derken. E, ama çok sevindim. E, çünkü bir ilacı var. Her gün hayat boyu kullanıyorsunuz. E, ve, e, bir şekilde dengeleniyor. Ondan sonra, e, kilo vermeniz de daha kolaylaşıyor.
Peki efendim, pandemi sonrasında sahne almaya başladınız. Kaçıncı sahne oldu?
Başladım.
Pandemi döneminde de böyle hani mağdur demeyelim ama mağdur gibi olan sanatçılarımızdansınız. Hani bayağı bir röportaj verdim.
Ya pandemide aslında pandemide bütün sanatçılar mağdur. Sadece işte YouTube'dan, e, gibi hani de- sosyal medyadan, e, yapanlar, dijital, e, bir takım programlar yapıldı. Sanıyor, yanılmıyorsam Ercan Saatçi çok güzel bir program yaptı. Sinan Akçıl çok güzel bir program yaptı. Ama ben onlara, e, gidemedim maalesef. Ee, sonra pandemiden sonra programları kaldırdılar. Keşke devam etseydi aslında. E, pandemide hepimiz, herkes gibi ben de oturdum. Pandemi, e, bitmese bile biter gibi, e, göründüğü için biz de başladık ve çok hızlı başladık. Bu da beşinci sahnemiz galiba, değil mi Fatih Bey? Beşinci sahnemiz. E, beşi de çok güzel geçti inşallah. Bundan sonrası da güzel olur.
Siz, e, siz o süreçte e, sıkıntılarınızı dile getiren sanatçılardan oldunuz. Özellikle maddi anlamda sıkıntı yaşadınız.
E, ben biraz açık sözlü davrandım, evet.
Yani şu an mesela herhangi bir maddi olarak sıkıntınız var mıdır? O dönemde borç yapmış mıydınız?
Yok.
Borç ödediniz mi?
Kredi çekmişti. <laughs> Şimdi kredi ödüyoruz işte.
<laughs> Miktar ne kadar?
Yok, öyle fazla değil. Benimki fazla bir şey değildi yani, öyle ödeyemeyeceğim gibi bir rakam değildi. Çok şükür. Ee, iki aylık bir sıkıntım vardı böyle. Birazcık ne yaptık? Herkes gibi işte küçülttük bir şeyleri. Biraz boğazı sıktık mı derler, öyle bir laf vardır. Ee, idare ettik. Ben zaten Bodrum'daydım. Orada çok misafir olarak kaldım. Çok güzel ağırlandım. Ee, burada da ailemle, e, güzel idare ettik. O dönemi güzel geçirdik. Ben hiç paniklemedim açıkçası. E, korkmadım da. E, bir şekilde dedim geçecek, tekrar, e, şarkılarımızı söyleyeceğiz diye inancım çok büyüktü. Öyle de oldu. E, şimdi başladık artık. E, çok ufak tefek borçlarımız var. Ondan sonra işte şimdi ders oldu tabii.
Tamam.
Biraz daha dikkatli davranacağız artık.
Evet. Onu da soracaktım. Hani bundan sonra olası böyle bir pandemi veya başka bir şey olsa eee, nasıl yatırımlar yapıyorsunuz?
Evet.
Şimdi parayı nasıl değerlendireceksiniz?
Ben vallahi şimdi pandemide biraz şunu anladım. Canlı para çok önemliymiş.
Sıcak.
<laughs> Hani böyle <laughs> canlı para diyorum ben ona. Ee, ne bileyim hani mal mülk bir şeyler almaktansa, e, bir kenarda, e, canlı, e, işte bankada falan böyle bir tutmak gerekiyormuş. Onu anladım.
Döviz olarak.
E, yok ya, Türk, Türk parası.
<laughs> Yani canlı para, Türk parasının çok bir değeri.
<laughs> Benim dövizle işim olmaz. <laughs>
Hemen e, aşk hayatınızı sormak istiyorum. Bir sözünüz hala çok gündemde. Genç sevgili severim tarzı bir cümleniz var.
Hangi? Ya iyi ki sordun onu ya.
Gerçekten iyi ki sordun. Çok teşekkür ediyorum. Çünkü o o kadar yanlış anlaşıldı ki. Yaklaşık iki saat süren bir röportajın en sonunda bana denildi ki yani bundan sonra sevgilin hani nasıl biri olur de- dediler. Ben de dedim ki muhtemelen yaşça benden biraz küçük olacaktır ama mantık çerçevesinde dedim. Yani kastettiğim yaş aslında altı yedi yaş filandı. Ee, olabilir e, diye şey yaptım ama e, gazeteyi bir aldım başlık bir de şöyle bir bozum genç sevgilisi. Ay neler yazmışlar neler yazmışlar. E, işte sen kendine bak bilmem ne falan bayağı bir linç edildim yani. Bunu sorduğun için çok teşekkür ediyorum. Benim de cevap hakkım yani biri sorsa da ben de aslında ne demek istediğimi söylesem diyordum. Ee, yani benim söylediğim şey çok mantık çerçevesi içindeydi.
Gerçekten başınıza gelse yani genç biriyle tanışsanız hani yani size göre çok genç biriyle tanışsanız ve gönlünüz kaysa bu engel olur mu sizin için yoksa?
Hı hı. Hı hı. Yani e, yani mantık çerçevesinde. <laughs>
Neden olmasın ki? Mesela birçok örneği var.
Yani limitim limitim on. <laughs> Öyle söyleyeyim. Ya bazı ya belli olmuyor ya. İnsan e, diyorsun ki e, işte genç olsun diyorsun. Sonra bir bakıyorsun belki de benden yirmi yaş büyük birine aşık olacağım.
Galiba kendine
İnsan aşık olup kime aşık olacağına karar veremiyor ki. E, belki benden on yaş küçük birine aşık olacağım. Belki daha büyük birine olacağım. E, yani e, sipariş veremiyoruz işte şu renk olsun da şöyle olsun, şu işi yapsın, bu işi yapsın. Aşkta böyle bir şey yok.
Teşekkürler.
Şeyi de soralım hemen. Hastalık döneminizde e, kanser olduğunuza dair dedikodular annenizin kulağına gitmiş sanırım ve çok üzülmüş.
Ya evet, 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 ay, evet.
Bununla ilgili
Bir a, gazeteci arkadaşım direkt anneme sormuş maalesef. Annemin de hasta olduğu dönemde. Annemi çok zor inandırdık olmadığıma. Sadece lenflerimle ilgili bir biyopsi, küçük bir biyopsi yapıldı ve temiz çıktı çok şükür. Ee, ve orada çok zorlandık gerçekten. Yani annemi inandırmakta çok zorlandık. Kendisi rahatsız çünkü. Onun da üzülmesini istemiyorduk. Ee, neyse şimdi e, beni böyle sapasağlam görünce anladı.
geçmiş olsun dileyelim. Var mı sorunuz?
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık. İyi ki geldiniz.
Bize sağlık.
<chuckles>
Teşekkür.